Hmm. Of, susadım. Anne. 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 Efendim anneciğim, ne oldu? Anne ben acıktım. Acıktın mı? Bu saatte. Hem acıktım hem susadım anne. Ne var? Karnıma ayı giydi açlıktan. Tamam gel. Sen burada bekle oğlum ben. Ay kızım ben şey yapıp geliyorum. Su doldurayım sana, bir su iç istersen. Tamam. Ben şurada yerde uyuyayım valla. Tabii ki de beklemeyeceğim. Gideyim bari e, şeyi kedimi seveyim. Darwin. Piş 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 piş. <gasps> Darwin. Darwin neredesin? Darwin. Heh gel anneciğim. Gel iç. Anneciğim. Heh. Gel Ruby iç. Anne Darwin yok yatağında. Ay anneciğim tamam sakin ol. Ne oldu? Darwin yok bak. He. Darwin. Darwin. Pıs, pıs, pıs. Gelir anneciğim ağlama gel. Gel seni yatağına götüreyim. Hayır uyumayacağım. Of ne oluyor gece gece ya? Hayatım. Ay. Sera. Hayatım dur geliyorum. Ay ne oldu ya, ne oluyor? Hayatım vallahi tutamıyorum Ruby'yi. Hayatım ne oldu ya, söylesene canım. Bil bakalım ne oldu? Ne oldu? Darwin kayıp, bulamıyoruz. Ya gelir bir yerden saklanmıştır. Pis, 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 pis. Darwin gel. Of tamam hayatım ya, çıkar sabah bakalım gece gece. Ya hayatım delirdin mi sen? Ay tamam tamam. Hayatım gel buraya, ara Darwin'i. Of tamam ya. Bunları da koymuşsunuz buraya, devirip devirip durdum ya. Anne. <gasps> Yubi yok. Kesin beni terk ettiler. Ah, anne. Of ne bileyim ben ya, nerede bu? Anne ne oluyor sabah sabah gece gece sabah sabah? Saat kaç ya? Of çocuklar bir durun Allah aşkına, ben de telaşlandırdınız. Şu evin haline bakın. Her şeyi devirdiniz ya. Ya hayatım bizim suçumuz. Darwin kaybolmuş, tutturdunuz Darwin Darwin Darwin. Allah Allah. Bu saatte ya. Sa- saate bak. Işığı yakıyoruz. Böyle görebiliyoruz önümüzü. Yoksa hayatta göremeyiz. Of canım bir dur ya. Zaten çocuk üzgün. Üzgünüm tabii. Sen de hala uyuyorsun. <laughs> Tamam çocuklar, şimdi iş şey yapacağız. Sen bizim eve, ben ee, o taraflara, şezlongun oraya. Çocuklar siz de parkın oraya ve üst kata bakın. İlla ki buluruz yani. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi Mili. Tamam. Tamam. Pis, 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 pis. Darwin. Pis, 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 pis. Vallahi küçücük evde nereye gittin ya? Bulursam döveceğim seni. Pis, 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 pis. Anne! Allah, ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu anneciğim, ne oldu? Anne. Ee, ne oldu, ne oldu? Ölüsünü mü buldun yoksa? Anne ne ölüsü, Allah korusun. Darwin. Ne oldu biliyor musun? Darwin büyük ihtimal gece acıktı da dışarı çıktı. Bak kapı açık. Allah'ım eyvah. Allah Allah, bu ses neydi? Allah'ım ya, kesin bir şey oldu. Yine ne oldu çok merak ediyorum. Hey, kapı açık, kesin çıktı dışarıya ya. <laughs> Darwin. Ben de gidiyorum. Şşt, kızım dur dur. Allah'ım ya. Var ya, ben uyuyaşamam, uyumaya gidiyorum. Oh! Bırak beni baba, bırak bırak. Darwin'i aramaya gideceğim. Sabah gözüyle bakarız babacığım. Hayır hayır, ben dışarıya bakacağım. Darwin bıraksana ya baba, ısırma. Aa! Bu saatte bağırtma beni kızım. Şuraya bak vallahi, her yer kapkaranlık. Kızım sen ne yapıyorsun yerde? Düştüm. Bacağım kırıldı. Uyuyorum ben vallahi. Hayatım iki dakika gelir misin? Dur. Sakın çıkma dışarı, ısırırım ha. Ben de geleceğim. Kesin çok önemli bir şey var. Pis, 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 pis. Buranın altında mısın? Aa! Hayatım. Efendim. Çok kötü bir delil buldum. Ne buldun? Ay ne oldu ya? Hayatım elektrikler kesildi. Göremiyorum, göremiyorum. Sanki ben görebiliyorum ya. Allah Allah. Hayatım ne yapacağız? Bak çok karanlık oldu. Çocuklar ah! Ay iyi misin, iyi misin? Of Allah'ım ya. Gece gece iş çıkardınız başımıza. Tamam tamam. Göremiyorum ya. Nerede? Hayatım dur. Çocuklar. Neredesiniz? Ah Ruby. Ruby. Anne. Ne oldu kızım? Ee, Darwin. Ne oldu? Darwin'i buldum. Ee, nerede? Ee.